Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Avusturya'dan skandal itiraz. Türkiye'yi PESCO'ya almayın. Değerli izleyenler, Avusturya Başbakanı Sebastian Kurz'un Afgan mülteciler bağlamında Türkiye'ye yönelik ifadelerinin yankıları sürerken, Viyana hükümeti Ankara'nın tepkisine neden olacak bir adım daha attı. Avusturya, Avrupa Birliği'nin üye olmayan ülkelerin de katılımına yeşil ışık yaktığı savunma odaklı yapılandırılmış daimi işbirliği projelerine Türkiye'nin katılımına karşı çıktı. Avusturya Savunma Bakanı Claudio Tanner, Türkiye'nin katılımı için belirlenen kriterleri karşılamadığını savundu. Türkiye, sürmekte olan kırk altı PESCO projesinden biri olan askeri hareketlilikte yer almak istediğini, projenin koordinasyonunu yürüten Hollanda'ya Mayıs'ta resmen iletti. Bu proje, NATO'nun da son dönemde üzerinde önemle durduğu askeri unsurların bürokratik engellere takılmaksızın bir ülkeden diğerlerine hızlı geçişinin sağlanmasına dayanıyor. Avrupa Birliği'nin yirmi dört üyesinin yer aldığı projeye katılım için oy birliği gerekiyor. Avusturya Başbakanı Sebastian Kurz, geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Afgan mülteciler açısından Almanya, Avusturya ya da İsveç'tense Türkiye'nin sığınmak için daha doğru yer olduğunu söylemişti. Türkiye ise Kurz'a tepki göstererek Türkiye, kitlesel bir göç krizinin sonuçlarına katlanmayacak ve yeni bir göç dalgasını da üstlenmeyecektir açıklamasını yaptı.